Kütlece yüzde onluk yüz seksen gram şekerli su çözeltisine yirmi gram şeker ilave edilip çözülüyor. Buna göre oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Başlangıçta yüz seksen gramlık bir çözeltim var ve bu kütlece yüzde onluk ise ben başlangıçta çözeltimin içerisinde çözünen şeker miktarını bulmak için yüz seksenin yüzde onunu alıyorum. Buradaki işlemleri yaparsak on sekiz gram benim başlangıç çözeltimin içerisinde çözünen madde var, şeker var demektir. Bunun içerisinde yirmi gram şeker ilave edilip çözülüyorsa toplam şeker miktarı otuz sekiz gram olur çocuklar. otuz sekiz gram şeker çözeltimi olduğunda yeni çözeltimin kütlesi nasıl değişir ona bakıyorum. Diyorum ki kütlece yüzde eşittir. Çözünen madde miktarım otuz sekiz gram. Toplam çözelti kütlem yüz seksen gram vardı. yirmi de üzerine geldi. iki yüz gram oldu. Çarpı yüz diyoruz. Şurada sadeleştirme işlemini yapıyoruz. otuz sekizi ikiye bölersek on dokuz gelir. Demek ki oluşan çözeltim kütlece yüzde on dokuzlukmuş.